Evet sevgili dostlar, yine Istrancalardayız. Muhteşem bir orman dokusundayız. Ve yine minik güzel bir şelalenin başındayız. Yeşil, kaya ve su üçü birleştiğinde muhteşem bir görüntü, etkileyici bir görüntü ve insanı cezbeden bir görüntü haline geliyor. Hele sular kayalardan böyle köpük köpük dökülmeye başlayınca ki biz buna mutlu sular diyoruz. Mutlu suların böyle keyifle aktığı yerler bizi de hem ruhen hem bedenen dinlendiriyor. Hani bir mottomuz vardı, hatırlar mısınız? Doğal sesler ruhunuzu besler demiştik. İşte şu doğal ses ormanın dingin koynunda bizleri muhteşem etkiliyor ve dinlendiriyor. Su çok berrak, dibi gözüküyor. Yaklaşık üç metre bir derinlik var gibi, daha fazla olabilir mi bilemedim. Sonra böyle sakin sakin vadiden akıp gidiyor. Şelalemize Kökkaya Şelalesi dedik. Niye öyle söyledik? Bakın ağacın muhteşem kocaman bir kökü var ve ağaç şelaleyle buluşmak için şelalenin üstüne devrilmiş ve adeta iki koluyla onu kucaklamış. O yüzden Kökkaya Şelalesi dedik. Sivrilerle Kızılağaç arasında, Istrancalar'da bir yerde.